Hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhaba.
Hepsini ez ve geç.
Bugün ormanda Balmond oynayacağız. Bufflayan bir Balmond'umuz var.
Minyonlar doldu.
Karşıda çok tanky pick oldu. Akai, Grock, Gatot. Blue'dan başlayıp ilk gank'imi Gold lane yapacağım.
Cehennem ateşi seni küle çevirecek. Özgürlüğümüz ve onurumuz için.
Ormancıları bunların Akai mi? Evet. Şöyle bir yardım.
Cahil insanlar.
Hemen hızlıca burayı kesip
Bizim bizden başka dostumuz yok.
İlk kan.
ikinci baltayı alalım biz hemen erkenden.
Kalbim, klanımın savaş çığlıklarıyla çarpıyor.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Çok iyi. Hemen kaplumbağa gideceğim şu midi ittirip. Hatta midde bırak.
Kaplumbağada toplan.
Kaplumbağaya bir yardım gelir mi?
Lentis dağlarının kuzey etekleri bizim evimizdir.
Hemen hızlısından kaplumbağayı alalım.
Takımın kaplumbağayı katletti. Rakip seviye 4 oldu. Bir düşmanı katlettin.
Çok iyi. Kagura.
Düşman katledildi. Seri katil.
Çok iyi, çok iyi. O da dönüyor, ben de dönüyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, buraya yapacağımız bir şey yok daha. Buff'ıma döneceğim. Oyunun sesini biraz şey yapalım.
Ölmeye hazırlanın pislikler.
Kardeş.
Yaşamamız için hepsi ölümü tatmalı. Kasırga günü artık acı çeken ruhlar için bir hapishane.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Ah!
Takım arkadaşın katledildi.
Çarpımız kaçtı. Ultimiz.
Buraya kadar. Düşman 2'de 2.
Bizimkiler kötü oynadı burayı ya.
3'te 3. Takım arkadaşın katledildi.
Azmedersen zafer ayağına gelir.
Kufra arkanda kimse yok ki. Yani. Gerek yoktu. Sat.
Düşman kendini aştı.
Kaplumbağa gelecek.
Bugün menüde ork öfkesi var. Vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çareleri kalmayacak.
Kaplumbağaya iyi bir bir görüş verse aslında çok iyi olur. Şöyle bir saldırı atalım kaplumbağaya.
Kaplumbağayı toplandı.
Onurumuz için kıyameti yaşatırız.
Toplan! Kaplumbağa da toplan. Düşman kaplumbağayı katletti.
Kaplumbağa mı kalır? Ultisini güzel dojladık.
Bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Bakım var. Vader orada ölecek.
Düşman ezip geçiyor. Geri çekil.
Var. Biraz tanki yapacağız mecbur ya.
Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız. Her köşede hükümdarlığımız dalgalanacak. Kendimi feda etmeye hazırım.
Düşman aman vermiyor. Takım arkadaşın katledildi.
Düşman destan yazıyor.
Kanka çok kötüsünüz ya.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman destan yazıyor. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Adama bak ya. Akai 9-1 oynuyor. <laughs>
Düşman destan yazıyor. Kuleniz saldırı altında.
Adam o kadar tank var, gitti Eudor aldı. Eudor kimi keseceksin ki?
Çektiğimiz acıları misliyle geri ödeteceğiz.
En fazla kimi keseceksin?
Kuleniz saldırı altında. Düşman kaplumbağayı katletti.
Bu da
Baltamın tadına bak. Cahil.
Bir düşmanı katlettin. Katledildi.
ya oğlum bir tane hasar çıkmıyor mu oraya ya?
Düşman katledildi.
Ya bu nasıl bir insan bunlar ya?
Düşman 2'de 2 attı.
Julian'a bak. Julian yukarıda. Gatot burada. Adamlar hasar atamıyor ya. Popol'a bak.
Düşman seri katile bağladı. Düşman destan yazıyor.
Ya iğrenç. İğrençsiniz ya. Vallahi iğrençsiniz.
Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Düşman kana doymuyor. Harika oyun. Düşman katledildi.
Ayıplara ölüm.
Düşman katledildi. Düşman kendini aştı.
Şunlara bak ya. Popol'a bak. Popol. Popol.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Tanka bak. Yazmış. Kufra reple. Adam gank attı. Boş boş konuşuyorlar ya sadece.
Bizim bir Başka dostumuz yok.
Kuleniz saldırı altında.
Çıkmam gerekiyor.
Düşman katledildi.
Çıkmam gerekiyor. Çıkmam gerekiyor.
Buraya kadar.
Çıkmam gerekiyor.
2'de 2. Saldır. Düşman katledildi. Lord'a saldır.
Şuna şöyle biraz vursak can çalar mıyız? Çalarız.
Baltamın tadına bak.
Çarpım yok ama onlardan kim var? Gatot.
Takımın lordu katletti.
Bakalım canım var.
Her köşede hükümdarlığımız dalgalanacak.
Kuleniz saldırı altında. Düşman ezip geçiyor. Buraya kadar.
Aa, çalamadım.
Seri katil.
Adamı kızdırdılar.
Takımın bir kule yıktı.
Pasifini öleceğiz diye adamdan korktuk, çarpattık.
Vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çareleri kalmayacak.
Geri çekil.
Sen herhalde şöyle biraz dayak
Toplan. Geri çekil. Bir düşmanı katletti.
istiyorsun yani ya. Ver kahin ver. Ayaz var mı takımda?
Saldır.
Ayaz yok ki. Ayaz al.
Bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
La kuleye vurun lan, kuleye vurun lan.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Tamam. Özgürlüğümüz ve onurumuz için.
Takımın bir kule yıktı.
Lan bir kişi daha olsa şurada var ya, bunların hepsini toplayacaktık ha. Yok.
Onurumuz için kıyameti yaşatırız. Azmedersen zafer zamanı.
Saldır. Durdurulamıyor.
Bak bunu alayım şuradan hemen şöyle bir.
Kendimi feda etmeye hazırım.
Oynayacak buraya.
Takım arkadaşın katledildi.
Pozisyon bekliyorum bilerek.
Geri çekil.
Zayıflara ölüm.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ya. Lan ne öldüm oğlum.
Katledildi.
<laughs> Neyse. Adam burada sana bak. Ne popol. Al iteme bak la oğlum, korkunç silah al bari. Korkunç silah al bari.
Düşman katledildi.
Adamlar tank.
Zırh delme.
Kalbim klanımın savaş çığlıklarıyla çarpıyor.
Lord.
Lord'a saldır.
Bakalım. Gel. Aslında direkt Lord'a girmemiz lazım. Akai yetişemez.
Hazır olun pislikler. Parçala.
Tamam, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Geri çekil, geri çekil.
Tamam. Buraya kadar.
Çıkın geri. Şuraya geri çekil atalım biz daha.
Toplan.
Yaşamamız için hepsi ölümü tatmalı.
Düşman katledildi.
Çektiğimiz acıları
Takım arkadaşın katledildi. Lord'u takip et. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Çok iyi oynadık orayı.
Takımın bir kule yıktı.
Aç kuleyi.
cehennem ateşi
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Of. Arkadaşlar bu maçta böyleydi. İzlerken keyif aldıysanız like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum. Yani maç özetini göstereyim. Bilgilerine.